Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni güncellemeye bakacağız. Ben Mustafa Miraç Önder. Dur, oyunum gitti, bir reset çekeyim.
Bitti mi işiniz ha? İşiniz bitti mi?
Tamam oldu.
Başladık Erdal Bey. Ya çabuk hadi.
Şimdi oyuna başlama yerinde şu balonlar gelmiş. Böyle şeyler gelmiş. Böyle şey gelmiş. Şuna bastım. Arabada seçebiliyoruz galiba. Bakayım. Böyle arabalar gelmiş mi? Toplayalım. Bunlardan toplayacağım. 12 tane ne olacak?
Miraç elinden gözükmüyor yarısı. Ha, öyle yap.
Bu arada burada ayarlara tıklıyoruz. Bunu böyle alıyoruz. Böyle buna basınca hızlı koşuyor. Burada bir tane var. Daha göstereceğim başka bir şeyler.
Sen bizi ve karıyı buradan çıkar. Biz de polisi aramayalım.
Şuraya bir şey gelmiş. Hani güzel olmuş. Galiba. Güzel olmuş.
Ha şöyle tamam. Kara. Şu küçük esmer baba. Kara.
12. 12. bir tane
Ya öldü o ya. Biz kurtaramadık onu.
Orada. Yes, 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 yes.
Öldü mü?
Size ne oldu şimdi?
Sağlar sağ kalacak mı oğlum?
Aa bak arkadaşlar, bunlar gelmiş.
Anlaşma geçerli mi? Polisi aramak yok.
Bakın arkadaşlar.
Kızı yaşatmak.
Araba gelmiş yere. Çıkarabiliyoruz mu? Bunu toplamadığım için çıkmıyor. Şöyle 2 1 bitti.
Abi.
Çıkardım.
Abi ne yapacağım ben bunu niye
Ama Miraç ayağında çıkıyor.
Al.
Ayağımız.
Ya
Aa, araba çok iyiymiş değil mi arkadaşlar?
Özür dilerim olmaz. Kız.
Tamam, video çek. Sus, video çek.
Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Tamam yeter Miraç, dur da.
Bekle.
Çay döküldü.
Tamam bir şey olmaz. Tamam oğlum. Tamam dökülsün.
Şimdi şunu.
Dede şimdi bulacağız. Bunlar farklı yerlerde olmalı. Şuralarda olabilir. Aa, burada buraya nasıl giriliyor şimdi göstereceğim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Şuraya tıklıyorsunuz, böyle çok tıklayın. Sonra buradaki duvara geliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Buraya geçiyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Böyle geliyorsunuz buraya.
Bu erkek. Bu erkek değil.
Başka saklamış.
Yeter çay.
Bu erkek değil. Bu erkek.
Böyle turuncu yerden mi diyorum? Sonra çıkarken buna basıyorsunuz. Böyle. Koş koş koş. Abi kameraman o. Abi kamera. Videoda başka bir yerde görenler varsa yorum yazsın. Ben hiç bulamadım. Bir tane bulamadım. Buralara bakayım. Koş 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 koş. Buraya gittik. Burada yok.
Yeter artık.
Ya hayır. Ben böyle istemiyorum şu diyelim. Şöyle şimdi arabamızı spamlayalım. Şimdi bunu bilmeyen yoktur kesin. Nereye geçtim? Bir hemen bir dursun. Şimdi buraya geliyoruz. En sonunda böyle bedavalık bir müzisyen evi var. Böyle müzisyen evi var. Dede zil çaldı, git bir bak. Böyle.
Yasak mı çaldı?
Emin misin?
Evet. Sonra şuradan bir satalım. Sonra göstereyim. Arabamız kilitliyken arabamıza, kendi arabamıza binince böyle çalışıyor. Çünkü bizim.
Tansiyon ilacı kullanıyor musun?
Onunla geçiyorsun.
Çok şükür yok.
Pekala.
Sonra bir de evlere bakalım.
Hemen hanımefendiye tansiyon ve şeker ölçümü yapalım.
Geleyim.
Peki hocam. Damardan vitamin takviyesi verelim. Bu sırada kan değerlerine bakacağız.
Ne gelmiş evlere?
Bir arıza varsa zaten öğreniriz.
Evlerde bir şey yoktur kesin.
Benim şimdi gitmem lazım.
Aa, bu gelmiş.
Hemşireler sizle ilgilenecek. Nereye gidiyorsun lan? Nereye?
Evet. Şu gelmiş.
Kardeşim acil hastam var içeride. Annemden daha mı acil lan? Ne biçim adamsın sen?
Onu bir başka videoda gösteririm.
Çekmiyorum lan, ne olacak?
Hocam içeride durum çok acil.
Geliyorum. Sizin işinizi
Abi.
Böyle banka kasasını nasıl patlatabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle şuradaki karta tıklayın, alın.
Abi.
Tamam.
Abi yandım, ne yapacağım yani?
Chest'e girin. Bombayı orada gezin. Oradaki bombayı alıyorsunuz. Ondan sonra bunu bilmeyen yoktur kesin.
Ne durumdayız? Kanama kalmadı. Hemotoraks gelişmiş.
Açtık ya burayı, patlattık.
Pıhtı kanı drene ettim ama pıhtı kanı şart.
Ve alacağım. Üstüne gidip sonra bu havalandırmadan kaçabilirsiniz.
Başlayın hocam. Hocam daha asist etsem daha uzmanlı oğlum. Kural bir.
Ya.
Hoca bir şey isterse yapacaksın. Hem başlamışsın zaten.
Böyle o delikten girip böyle gidebilirsiniz. Bunu arkadaşımdan gördüm. Burada bir yer varmış.
Bomba geldi.
Hı.
Haksız mı abi?
Tuvalete gitti.
Burada bir yer vardı.
Doğru.
Sonra buradan böyle çıkıp işte böyle yapabiliyoruz.
Niye açılmıyor?
Bay bay arkadaş.
Ulan.
Arkadaş.
Demin arkadaşım.